14 yıllık bağımlısın.
Evet.
Kaç aydır ya da ne süredir ayıksın?
58 gündür temizim.
Çok kısa bir süre.
Çok kısa bir süre kuru ayıklıklarım da oldu ama Liman Ayık Yaşam Programı'na yeni başladım. Yani yeni daha, evet.
Gökçe, ilk önce başlama serüveninden evvel şunu merak ediyorum. Henüz 58 gündür ayıksın. Kendine güveniyor musun?
Bu konuda kendim, ya yalnızca bugün için. Yalnızca bugün için. Yalnızca bugün için ayığım. Yalnızca bugün için içmeyi tercih etmiyorum.
Evet.
Çünkü bağımlılık çok sinsi bir hastalık. Aynada karşınıza baktığınızda o da var. Bağımlılık bir beyin hastalığı.
Evet.
İlletten daha çok kurtulunacak, temizlenecek bir şey değil. Biz bununla yaşamayı aslında öğreniyoruz, hastalığımızla.
Bir dakika, bağımlılık devam ediyor hala.
Tabii ki de.
Gökçe, bir şey soracağım. Çok erken olacak bu soru ama 58 gündür ayık bir hanımefendi olarak ve 14 yıllık bir bağımlı olarak ne kullanıyordun?
Mikser.
Bunu ilk defa duyuyorum.
Çoklu madde kullanımı.
Evet.
Birçok maddeyi bir anda kullanabiliyordum.
Mix. En çok hangisini kullanıyordun?
Hepsini, hangisini buluyorsam duman bağımlılığım vardı.
Eroin,
Eroin hariç. Eroin, kırmızı.
ekstazi vesaire.
Evet.
Evet.
Daha adını bilmediklerimiz bile var. Bazen hocalara soruyorum.
Tamam.
Öyle bir maddeyi bilmiyoruz diyor.
58 gündür ayıksın. Bir ortamda önüne böyle paketi koydular. Uğur, adım Uğur bu arada. Ben irademe güveniyorum diyebilir misin?
Tercih etmeyip kalkabilirim. Ama o anki, yani bu hiç bilinmez bir şey. Bu o anki nefisle alakalı. O anki işte programı almanızla alakalı.
Evet. Umarım bu yayın da senin için bir başka motivasyon sebebi olur. Kim başlattı seni bu illete?
Eşim.
Kaç yaşındaydın?
19.
Çok erken evlenmişsin.
Evet.
Ne dedi sana başlarken Gökçe? Ne getirdi? Hangi maddeyi getirdi ve ne dedi?
Daha o yani ortak arkadaşımız vardı, nişana gelmişti. Onlar evde oturuyorlardı. Benim kullanmadığımı söylemişler hatta ortamda. Olsun, ben onu bekliyorum. Gittim. Bana döndü ki ben dedi bunu dedi içmek için seni bekledim dedi. Kullanmıyorum ben dedim.
Madde ne?
Esrar.
Esrar.
Ottu. Sonra kırmamak için işte hayır diyemedik. Bu çok önemli. Hayır diyebilmek çok büyük bir erdem. Evet demek ki çok büyük bir yenilgi. Hani bunu kardeşlerimize bunu böyle söylemem gerekir.
19 yaşında bir hanımefendi buna hayır demiyorsa oradaki motivasyonu ne? Yani beni korkak sayarlar, eşini sevmiyor sayarlar mı? Sen ne, niçin?
Ortamı bozmamak.
Evet, ortamı bozmamak adına hayır diyemedim.
Evet.
İlk onunla başladın, sonra sıklaştın mı?
Sonra zaten onunla işte birlikteliğimiz başladı. Aşık oldum, seviyorum. 1,5 ay çıktık, 1,5 ay nişanlı kaldık. Ani bir evlilikti. Ki herkes karşı çıktı ama bir şey reddediliyorsa veya istenmiyorsa işte bize göre o daha çok seviliyor işte. Öyle bir şey oldu.
Anladım.
5,5 yıl sürdü.
Esrarla başladın. Hangi sıklıkta kullandın? Ekonomik durumunuz neydi? Nasıl temin ediyordun?
Her gün.
Aslında esrar tırnak içerisinde kimilerinin söylemine göre bu işin içindeki en masum olanı.
Masum değil, esrar sadece bir geçiş maddesidir.
Esrar masum değil.
Tabii ki de en kötüsü. Alkol de öyle.
Sonra neyle devam ettin yani?
Sonra kokain geldi. Ekstazi geldi. Sonra metamfetamin geldi. Sonra bonzai vardı zaten.
Aman Allah.
Hani o ara esrar bulamıyorduk. Bonzai çok yaygınlaşmıştı. Bursa'daydım o dönem. 2012'de met bir patlaması oldu. Hatta şöyle bir olaya bile şahit oldum. Komşumuz vardı. Üç çocuk annesi. Kadının davranışları falan bir bozukluk var. Yani bu kadın tesettürlü, ilkokul mezunu, sigara bile içmeyen bir kadın. Eşime şey dedim, yani bunun hal ve hareketleri iyi değil. Kocasının kullandığını biliyordum.
Aman Allah.
Sonra işte eşini bir yerde öyle bir hani sıkıştırdım. Hayırdır ya falan dedim ya kadın hareketleri. Ya yenge işte kafamı yakalasın diye Nescafe'nin içinde veriyorum dedi. Ya kadın da zannediyor ki eşi onunla oturup <laughs> sohbet ediyor falan.
Yani kadın
Haberi yok. Yani uyuşturucu bağımlısı olduğundan kadının haberi yok. Bu kadının o dönem 16 yaşında oğlu vardı.
çok zor. Esrarla başladın, eşin bir gün kokaini getirdi önüne. Hayatım bu nedir? Bak buna bari bulaşmayalım dedim mi?
Getirmedi, direkt o ortama götürüyordu.
Hayır, götürüyordu da ben bunu kullanmam artık bu kadarına çok dediğin oldu mu?
Olmadı. Çünkü ben de bağımlı olmuştum.
Evet.
Bizimki bile bile ladesti aslında. Kendi şahsım adıma konuşmam gerekirse.
Peki bütün bunlar olurken ailen, annen, baban ya da yakınların kızım sende bir hal var.
Diyemediler çünkü o dönem yoklardı. Ben evlenmiştim. Bursa'da yaşıyordum. Ailem İstanbul'da, yani Büyükada'da oturuyorlardı. Benle konuşmuyorlardı zaten yanlış bir evlilik yaptığım için.
16 ile 17 yaşlarında başarılı bir öğrenci miydin?
Ben dövme sanatçısıydım o dönem. Ben okulu bıraktım. Daha doğrusu atıldım.
Yetenekli bir kızdın.
Atıldım, evet. Madalyalarım var, eski yüzücüyüm. Başarılı bir öğrenciydim, evet. Anadolu Lisesi kazandım ama babam adadan gidip gelemezsin dedi. Gidemedim. Tercihlerimi yaptığım halde. Sonra lisede yaşadığım bir olay beni okuldan soğuttu. Okula gitmek istemedim.
Sonra yanlış bir aşk, yanlış bir evlilik.
Çok sonra oldu o. O ara bir erkek arkadaşımı kaybettim. O da eroin kullanıyordu. İstanbul'daydı, trafik kazası geçirdi, öldü. Ben de öldüm falan dedim. 17 yaşındaydım o zaman.
Devam edelim. Evet, eşinle kullanmaya başladın. Sıklaştı. Temin etmekte problem yaşadınız mı?
Yo, ben çalışıyordum zaten.
Bunun temini kolay mı Gökçe?
Kolay tabii ki de. Yani çok kolay.
Beraber kullanan eşler çok muydu?
O zaman yoktu. O zaman yani belki de vardı ama biz bilmiyorduk. Yani uyuşturucu kullandığım için yani kötü bir şey olduğunu biliyorsunuz. Legal bir şey de değil. Yani her şeye geçtim. Odada, evde çıkmıyorduk yani.
Eski eşin ne iş yapıyordu?
O hiçbir iş yapmıyordu.
Nasıl temin ediyordu? Senin kazandığın mı?
Tabii. Ben dövme sanatçısıydım. İşte arada dövme yapıyordum. Fabrikada çalışıyordum. Çeşitli işlerde çalışıyordum.
Peki Gökçe soralım. Severek evlendin. Mutlu olduğun dönemler olan bir evliliğin de olmuştur.
Tabii yani.
Ya biz ne güzel kullanıyoruz abi. Bunda da bir şey yok. Yaşayıp gidiyoruz. Huzurluyuz bak deyip yanıldığın oldu mu?
Hayır, yani ben sürekli ona içmek istemediğimi, eve bu maddeye getirmesini istemediğimi. Yani bir kadının yapacağı en zor şeyi yaptım. Ayağının altını bile öptüm. Ne olur dedim. Ben kendime karşı koyamıyorum. Bunu getirme dedim. Gitti.
Getirmeseydi temin edebilir miydin onu?
Yani içip geliyor karşına duruyor. Sen de bir bağımlısın. Bu sefer sinirlerin bozuluyor. Sen bırakmak istiyorsun, karşındaki içiyor. Yani bu olmuyor abi. Yani gittiğin, sürüklendiğin yer çok bambaşka oluyor.
Sana sen de iç diyor muydu?
Tabii ya. At bir duman aşkım, çok güzel oldun aşkım. Ben 5,5 yıl bir duvarda tarantula aradım. En son kaşıkla duvara delmeye çalıştım. Nerede bu tarantulalar, ben niye göremiyorum diye. Meğersem Halis'e giriyormuş, beni de Halis'e sokmaya çalışıyormuş.
Ha, İçtiğin madde seni halüsinasyona
Ben girmiyordum, o giriyordu. Çünkü o içtiği zaman iki kere, yani bir kere Michael Jackson gibi düştü, kalkamadı, kaşı yarıldı. Arkadaşlarının evinde dedik, ne oldu, ne içti dedim, kimse cevap vermedi. Hastaneye götürdük. Allah'tan hani bir beyin kanaması falan geçirmedi. Ne oldu dedim, söylemedi. Meğerse taş içmiş. Taşın üstüne bonzai içince bayıldı.
Taş mı içmiş? Yani bizim anlayacağımız dilden kokain.
Hı hı.
Bu içtiğin maddelerden seni en çok sen olmaktan çıkaran hangisiydi?
Met'ti.
Met.
Çünkü Met benden kadınlığımı, eşimi, evliliğimi, hayatımı, umudumu, insanlara bakışımı, inancımı. Yani
Bir örnek verir misin? Yani kadınlığımı derken yani met içtim ve artık kendimi çok daha kaba birisi olarak mı hissediyordun? Neydi o?
öyle olmak zorundasınız. Kaba olmak zorundasınız.
Mesela neden? Evde hep
Çünkü erkekler var. Bir yere gidiyorsunuz ortama veya işte gidip uyuşturucu tedarik etmeye gidiyorsunuz, almaya gidiyorsunuz torbacının evine. İlla ki dur bekle diyor. İnsanlar sana bakıyor. Yanında kocan olsa ne olur ki? Bir insan namusunu alıp götürebilir mi ya öyle bir yere? İşte o an uyuşturucu size bunların hepsini getiriyor. Fıtrat dışında yaşatıyor sizi.
parasıyla bile bir torbacıdan uyuşturucu alsan sarkıntılık yapıyor.
Paran geçmiyor burada diyor ya. Senin paran burada geçmez diyor. Paran da olsa alamıyorsun.
Talep ettiği başkaca bir şey.
Evet.
Şaka mı bu ya? Parasıyla da mı yok ya?
Tabii.
Karısını kızını pavyona götüren adamlar var abi.
Buna eşin ne diyordu? Yani bir yerden sonra o kıskanç Türk erkeğinden artık eşini bile kıskanmayan bir adama mı dönüşüyordu?
Erkek mi? <laughs> Bir erkek bunu yapabilir mi? Bir adam bunu yapabilir mi? Kodlaması, DNA'sı bozuktu bence. Yani böyle bir şey olamaz.
Geneli mi böyleydi? Yani uyuşturucu kullanan bağımlılar evliyse ve beraber kullanıyorlarsa bir yerde o erkeklik dürtüleri gidiyor. Çünkü karısını her ortama sokuyor, abim oluyor.
Evet öyle oluyor. Mesela ilk evlendiğimizde çok kıskançtı. Benim kayınvalidemle onlar Arnavuttu. Normalde gelin gezmesi falan olur. Gitmem yasaktı mesela. O kadar kıskançtı. Marketten sigara almaya gitmem yasaktı. Mesleğimi bana yaptırmadı Bursa'da mesela. Dövmecide arkadaşı vardı, dövmeci. Abla dedi gel sadece kasada dur dedi. Ben para alamıyorum. Hani bayan dövme yaptırmaya gelen oluyor. Gidiyor dedi. Sen yaparsın. Yok işte ben işte bunun karısı bana dövme yapıyor dedirtmem dedi. Ama daha sonra da git mahalleye sana daha çok veriyorlar dedi.
Met almaya gittin. Torbacı dedi ki seni istiyorum. Eşin ne diyorsun lan sen demiyor muydu?
Onun yanında demiyordu ama yani bir ya demesine gerek yok ya. Abi erkeksin, anlamıyor musun ya? Adam adam değil misin yani?
Yani dolayısıyla bir yerden sonra artık bununla baş edebilmek için vahşi bir kadın oluyorsun.
Vahşi değil, kadın olmuyorsun. Argolaşıyorsun. Terbiyesizleşiyorsun. Edepsizleşiyorsun. Yapabilme ihtimalin korkutması yetiyor artık belli bir zaman sonra.
Böyle olaylara hiç rastladın mı?
Çok.
Yani uyuşturucu bağımlısı ve parasız bir kadınsan başka bir çaren yok mu?
Valla şöyle söyleyeyim, genellikle ben de o dönem yani aktif dönemlerimde ya 50 lira ya 100 lira olurdu. Torbacılar da bilirdi. Diyordum ki abi düşmüşlüğümü kullandırmayın kimseye diyordum ben. Bunu söylüyordum.
Bu ne demek yani?
Düştüm bu uyuşturucuya düşmüşlük.
Hı hı.
Düşmüşlüğümü kimseye kullandırmayın diyordum ya. 50 lira param var işte, başka da param yok yani. O kadarlık verin.
Ha bir yerde bu bir yakarışa dönüyordu torbacıya.
Evet ya, çünkü bırakamıyordum ben, temiz kalamıyordum.
Belki de kanı beş para etmez uyuşturucu satıcıları ya da torbacılar bir anda krallaşıyordu.
Krallaşıyordu, kiminin de vicdanı vardı. Hani biraz daha sokakta kalınca öğreniyorsunuz bunları. Ya abi seni doğuran da annen ya. Senin bacın yok mu ya? Düştüm yani. Dürüst olduğun zaman bazı yerlerde sıyırıyorsun. Allah da koruyor. Bugün eğer limandaysam bu yüzden belki de.
Çok kötü hallere düşen kadınlara rastladım mı?
Çok.
Bir tane örnek verir misin?
Bir arkadaşım vardı. Bir sene önce gördüm.
Hala bağımlı mı?
Hala bağımlı şimdi cezaevinde galiba. Ona en son yani onunla arkadaşlığımı bitirmek için dövme makinelerimi verdim. Dükkanımı verdim öyle söyleyeyim. Dedim ki abla lütfen bir daha beni arama. Hani sırf çocukların önüne sürüp dövme makinesi istiyordu. Hadi gidelim Gazi Osman Paşa'ya. Abla bak ben bir şey içmiyorum, temizim. İşte 10 gündür temizim. Ya Gökçe ben de temizim, hadi canım istedi. Hadi gidelim. En son dedim ki abla bu makineleri al ve bir daha beni dedim arama.
2 sene önce Kartal'da gördüm. Dişlerinin yarısından çoğu yoktu. Şişmiş, kilo almış, bir tuhaflaşmış yani insan bedel ediyor.
Uyuşturucu temin etmek için en çılgın yaptığın şey neydi? Birini dövdün mü ya da beraber çaldın mı? Bir şey çaldın mı?
Çalmadım. Hiç çalmadım. Hayatımda hiç çalmadım. Annemin cebinden, cüzdanından para çalmadım. Evimden eşya çalmadım. Sokakta kaldım. 8 ay beni eve almadılar ailem.
Sokak nerede yattın?
Torbacıların arabasının sağ koltuğunda. Şehirler arası otobüslerde. Dövme yapmaya gidiyordum. Bir tane balığımla birlikte. Bir şekilde hayatta kalmaksa kalıyorduk yani.
Kılığın, kıyafetin düzgünse senin bağımlı olduğunu anlıyorlar mıydı?
Ben gizlemiyordum ki bağımlılığımı.
Ha. Senin yaşlarında o zaman bir kızla bir yolculuk yapsan 8-9 saatlik bir otobüs yolculuğu onun bağımlı olduğunu anlar mısın?
<laughs> Bir bağımlıyla göz göze gelmeniz yeter.
Neyinden anlıyorsun Gökçe?
Hal ve hareketlerinden, duruşlarından, hareketlerinden.
Mesela
Meselası yok abi, anlıyorsun sonuçta o da damdan <laughs> düşmüş, ben de damdan düşmüşüm. Yani en iyi birbirimizi anlarız.
Gökçe,
Karakter kusurlarımız oluyor çünkü.
İstanbul'da kullandım bunu daha çok, doğru mu?
Türkiye'nin birçok yerinde üç otostopla
Yok, neredeydin? 58 gün önce neredeydin?
İstanbul'daydım.
Ne kullanıyordun en son?
En son beni zaten korkutan AM içiyordum. Kuştepe, Esenyurt, Beylikdüzü arasında gidip geliyordum o Bermuda Şeytan Üçgeni'nde. Hayatımda hiç kova devirmemiştim. 2 günde 3 kova devirdim. Bir sabah kalktığımda gözümü açtım, leke var. Gözümü siliyorum, aynada bakıyorum, gözümde leke var. Diyorum ki galiba dedim kör olacağım. Yani kör olmak üzereydim içmekten. O beni korkuttu çünkü onu içtiğim an hiçbir şey hissetmiyordum. Babamı da yeni kaybetmiştim o dönem. Annem beni polis zoruyla falan evden çıkardı. Tam bir bunalımda çünkü bu sene üniversiteyi kazanmıştım. Gidemedim babamın vefatıyla. Babamın vefatı da çok trajik oldu. Bu bana hem güzel bir örnek hem güzel bir ibret oldu neresinden bakarsam. Babam da alkol bağımlısıydı. Ama alkolikliğini asla kabul etmiyordu. Kuru ayıklıklarımda mesela 2 ay, 3 ay içmediğim zaman oldu. 10 ay içmediğim zaman oldu. Ama sürekli karşınızda alkol içen biri var. Bu bizi tetikliyor.
Aslında alkolik olması sebebiyle tam anlamıyla babalık görevini yapamayan bir babanın yokluğu da bir tarafta buna sebep oldu mu?
Yaşadığın coğrafya çok önemli. Yaşadığım yer çok küçük bir yerdi. Meyve veren ağaç da taşlanır. Babam bana evladım demeye utandı yıllarca.
Bağımlılık yüzünden.
Bağımlılık olabilir, başka şekiller olabilir. Ama en son bana şöyle dedi, iyi ki benim kızımsın. Çünkü 28 yaşımda liseyi bitirdim.
Evet.
Geçen sene yani 32 yaşımda üniversiteyi kazandım.
Ne kazandın?
Mimar Restorasyon Fırat Üniversitesi. 4 yanlış bir doğruyu götürüyormuş, bunu bile bilmiyordum. 2 kitap okumadım, o çok üzüldüm.
Babam ama gurur duydu ölmeden önce benimle ve şunu dedi: iyi ki benim kızımsın çünkü ben kimsenin ilk dumanında yanında olmadım. Kimseyi alıştırmadım. Dövme yaparken bile eğer dövmesi yoksa bir insana dövme yapmadım.
Hı hı.
Çünkü biz fıtratımız gereği farklı şekillerde, farklı durumlarda olduk.
Evet.
Elhamdülillah şimdi limandayız. Liman bizim sığındığımız, canımızı zor attığımız yer.
Bana 58 günlük serüvenini, burada galiba en yakın ayık sensin. 58 ya da vardır diğerleriyle konuşacağız arkadaşlarla. Abi bir akşam bütün arkadaşlarım ve zannediyorum yanınızda sizden evvel bu yoldan geçmiş bir amiral oluyor, doğru mu?
Evet.
Abi bir akşam o kadar çok buradan kaçıp gidip kullanasım geldi ki elim ayağım titredi dediğin oldu mu?
Olmadı. Tam tersi. Ben babamın evinde bile kendimi bu kadar güvende hissetmedim.
Peki titremeler, kasılmalar?
Şöyle, biz bir program çalışıyoruz. Orada biz yani sorular soruyoruz. Kendimizle yüzleşiyoruz aslında. Bu arada ben aynaya son 30 gündür, 30 günüm oldu. 30 gündür daha yeni bakıyorum aynada. Yüzüme, gözümün içine. Uzun yıllardır bakmıyormuşum Gökçe. Gökçe.
Kasılmaları nasıl atlatıyorsun?
Kasılmalar değil, kaşınma olarak geliyor. Travmalarımız tetikleniyor.
Lütfen bana bir örnek verir misin? Hangi olay geliyor aklına ve sen kaşınıyor musun? Bildiğimiz kaşınıyor musun ya?
Adını anmak istemiyorum. 216 diye biri var. Onunla yaşadığım şeyler beni çok tetikliyor. Yani salonda uyuyup yatak odasında uyanıp üstümün sonradan giyinilmiş olduğunu fark etmişim ve ben uyuşturucu aldığım için bunun farkında bile değilmişim.
Bir dakika, salonda uyuyup
Yatak odasında uyanıyorum. Üstüm başım sonradan giyindirilmiş gibi yani. Bunu hayat arkadaşınız yapıyor. 5 yıllık.
bu senin erkek arkadaşın.
Sonra evet.
İlk evliliğin ne kadar sürdü?
5,5 yıl.
5,5 yıl.
Bu da 5 yıl sürdü.
Evet. Yani bu zannediyorum sana senin iznin olmadan teması gibi bir şey.
Evet. Şöyle, onun teması mı o da <laughs> belli değil.
Orada boş.
Yok.
Ne kullanmıştın?
Bir şey kullanmadım, işin garip kısmı o. Kahve içtim sadece.
Gökçe henüz 32.
Belki uyuşturucu değildi. Belki ilaçlı, bilmiyorum. Çünkü uyuşturuculu, evet uyuşturucuyla yıkılan biri değilim.
Ne olduğunu da bilmiyorum. Şunu söyleyelim, bu camiada henüz bir şeyi, bu camia demeyelim, bu illetin pençesinde ya da bu ortamlarda bir şey içtiğinin farkında olmadan bir şeyler içen bir sürü kadın.
Çok. Çok. Bıraktım dediğim halde arkadaşım kolamın içine atmış. İçtim, yarım saat sonra vücudumda böyle bir yanma falan. Ne yaptınız siz? Ya sana güzellik. Ya böyle güzellik mi olur ya dedim. Temizim diyorum. Yaptınız.
Buraya gelmeden önce en temiz günün kaç gündü?
9 aydı. Babamın vefatıyla kaymam oldu. Programı da almamıştım. Onu biraz kaldıramadım.
O kayma ne kadar sürdü ve tekrar geldi?
3,5-4 ay falan.
Ama sende bir irade vardı değil mi? Ben kurtulacağım bundan.
İrade vardı çünkü Sezai Karakoç'un şiirinde diyor ya, senden ümidi kesmem, kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır diyor.
Evet. Çok güzel. Çok çok iyi bilirim o dizeleri de.
Mezarlıktan bile yükselen bir bahar vardır diyor.
Evet. Benim de bu arada konuyla ilgili sevmiş olduğum bir şarkı sözü var. Aynanın ne olduğunu bilmediğim bir ümidim var hala içimde diyor. Çok severim onu. Peki 32 yaşındasın. Henüz çok gençsin.
2 gün sonra 33 olacağım.
33. Allah uzun ömür versin.
Amin.
Aynanın karşısına geçtiğinde 14 yıllık bağımlıyım. O yüzden bu elim, uzvum, efendim kemiklerim, ağrılarım ya da dişlerim ya da burnum ya da koku almam gibi 32 yaşında hiç uyuşturucu kullanmamış bir kadına göre çok daha eskidi dediğin hayıflanmaların var mı?
Yok.
Yani dişlerde çürüme, efendim ekstazi kullanımı sebebiyle dilini ısırma.
Yok, sadece burnumda darbeli dilimden dolayı koku alamıyorum. Ben de fiziksel olarak değil, ruhsal olarak var. Travmalar, ruhsal olarak çöküşler. Duygu ve düşüncelerimi birbirinden ayıramıyormuşum mesela. Yani.
Evet.
Ama şöyle bir Hintçe bir söz var. Kaderini sev, belki seninki en iyisidir diye. Demek ki yaşadığımız hayatın bir sebebi vardı. Belki biz bizden sonrakilere iyi geleceğiz.
Evet.
Hani bir de Said Nursi Hazretleri'nin çok sevdiğim bir sözü var. Öyle eleklerden eleneceksiniz ki diyor. Altın mısınız, bakır mısınız, nesiniz? Bu çıkacak ortaya. Yani hiçbir şey boşuna değil. Burada olup bunları konuşabilmek bile benim için çok güzel.
Evet. Aynada gözüne baktın, gözünde bir leke vardı. Ne dedin?
Ay, kör oluyorum <laughs> galiba.
Buraya nasıl ulaştın?
Buraya bir abim vardı sağ olsun. O beni aslında 2 ay önce getirecekti ama ben hayatımdaki adamı bırakamadım. En son ben kendim ulaştım limana. Psikoloğumuza Sümeyye Hoca'ya şöyle bir mesaj attım. Önümdeki kovayla gökyüzüne bakmak arasındayım. Ramazan'da bir de Allah rızası için dedim. Yani bana da geri dönüş yapın. Sağ olsunlar göndüler. Yakındım ben de. Hemen gittim kuruma.
Evet.
Biz sizi arayacağız, şu anda Ramazan'da alımımız yok dedi. Sonra şöyle dedim. Tamam. Siz beni sonra arayacaksınız. Şimdi dedim buradan dedim çıkacağım. Gideceğim. İçeceğim. Belki öleceğim. Belki başıma başka bir şey gelecek. Allah katında içiniz rahatsa ben gidiyorum dedim. Tamam kal dediler. Benden sonra da birçok arkadaşımız geldi. Allah razı olsun.
Edebiyatını kullanmışsın yani.
Kitap okuyoruz. <laughs> Yani
Gökçe, gördüğüm kadarıyla yanlış eş ya da erkek arkadaş seçimleri. Bence birinci sebep bu olmuş. Senin yaşlarında 14-15, ama bu arada kaç yaşında başlamış oluyorsun?
Ben 19 yaşımda başladım.
Evet. Yani senin yaşlarında buna başlayanlara mesajın nedir yani? O ilk reddi reddetmek mi?
Evet, reddetmek. Yani umut var, yapabilirler. İrade, yani herkesin bir iradesi var.
O ilk kullanımı reddedecek.
Evet, kesinlikle. O ilk dumanı almamak, reddetmek, o ortamdan kalkmak, bu erdemlilik.
Evet.
Kardeşlerime de bunu söyledim, iki kardeşime de.
Bağımlı olduğunu, ben bunu artık bırakamıyorum dediğin zaman dilimi kaçıncı aydı?
Evliliğimin 3. yılıydı.
Artık
Kredi çekmiştik. Aldığımız birikim için yaptığım altınlar vardı. Her gün torbacıya bir küçük altın götürüyordum.
aman Allah'ım.
Sen neredesin diye adamı neredeyse sokağın ortasına dövecektim. Ve döndüm dedim ki bu artık battım dedim yani. Battım.
Mesajın nedir genç kızlara?
Hayır deyin. Hayır deyin. Hayır demesini bilin. Reddetmeyi bilin. Kazanırsınız, kaybetmezsiniz. Umudunuzu yitirmeyin. Eğer kullanımdaysanız da emin olun hani umut var ya. Allah'tan ümidi kesmeyin. Dua edin. Yani yapıp başarabileceğinize inanın. Ben hep inandım. Ben çok ağladım çünkü. Amatem'in kapısında bile ağladım. Almadılar. Aileme yalvardım. Hastanede yatmak istiyorum dedim. Olmadı.
Şöyle bir soru soralım. 19 yaşında kullandın ve sokaklardaydın, çocuk yaştaydın evli bile olsan. Hangi mahalledeydin? Hangi ilin?
Bursa'daydım, Antalya'daydım, İzmir'deydim.
Tamam. Sizin mahallede 19 yaşındaki kızların yüzde kaçı bunu kullanıyordu?
O dönem bilmiyorum çünkü tanımıyorum yani hiçbirini tanımıyorum.
Şimdisi için bir tahminin var mı? 25-30'lu yaşlara geldiğinde yüzde kaçı
Hepsi kullanıyor. %98 kullanımda şu anda.
Çok teşekkür ederiz konuştuğun için. Aslında her arkadaşın gördüğüm kadarıyla uzun bir hayat hikayesi var ama kısa kısa alacağız. Başka arkadaşlar da konuşsun. Gökçe çok teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Rica ederim. Sağ olun.
Çok bu arada ben inşallah kurtulursun diyecektim içimden bir ses. Bence sen kurtulmuşsun. Devam et. Çok teşekkür ederim. Yolun açık olsun.